Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Şan. Nasıl yapılır serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte göz rengi değiştireceğiz. İlk önce fotoğrafımızı seçiyoruz. Photoshop ile açıyoruz. Ardından gördüğünüz gibi fotoğrafımız buraya gelecek. Aşağıda gördüğünüz filtrelerden renk filtresini seçiyoruz. Şu gördüğünüz kamera filtresinin yanındaki filtre, renk filtresini seçiyoruz ve buradan ton dolgunluğu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir pencereyle karşılaşacaksınız. Burada ton, dolgunluk ve açılık şeklinde 3 adet ne var diyeyim, adını bilmiyorum, işte böyle bir şeyler var, çubuklar var. Bunları sağa sola ilerlettiğimizde ortamın rengi değişiyor, gördüğünüz gibi gözün falan. Buradan istediğiniz rengi seçiyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı var, kahverengi var, sarı var, açık var, bok rengi var, her türlü renk var. Şimdi ben ilk önce bir yeşil renk yapacağım arkadaşlar. Şöyle tam ortaya getirdiğimde gözümüz böyleydi, kahverengi. Şurada da gösteriyor zaten kahverengi gözümüz. Bunu oynattığımda değişmiyor. Şimdi ilk önce bir yeşil yapalım. Böyle bir renk uygun. Dolgunluğu biraz açalım. Yükseltelim. Biraz daha iyi olsun. 31 oldu. Abi. Açılı ellemeyin arkadaşlar. Açılı rengi kapatıyor, açıyor. Çok kötü yani. Hiç oynamayın. Tam ortada dursun şöyle. <coughs> Şimdi bunu geri kapatabiliriz. Gözümüzün rengi yeşil oldu. Ancak her taraf yeşil oldu. Gördüğünüz gibi renk bozukluğu oldu. Kötü oldu. Şimdi buraya gördüğünüz gibi beyaz bir şey geldi. Böyle beyaz küçük bir pencere geldi. Buna çift tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir sekmeyle karşılaşacaksınız. Ben Türkçe kullandığım için buradan en alttaki ters çevir butonuna tıklayacağım. Siz invert butonuna tıklayacaksınız en aşağıdaki. Ben tıkladığımda resmimiz gene eski haline dönüyor arkadaşlar. Şimdi buradan fırçamızı seçeceğiz arkadaşlar. Ardından sertlik sıfırda olacak. Boyutunu siz ayarlayabilirsiniz. Boya fırçasının şeyini işte ne oluyor? Onu yumuşak ilk baştakini seçerseniz daha iyi olur. Bu kadar. Şimdi boyamaya şuradan da beyaz seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şuna tıkladığınızda zaten renk değişiyor. Beyaz üstü olacak, siyah altlı olacak. Ve boyamaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir, evet, şu an yeşile boyanıyor. Böyle boyuyoruz. Gördüğünüz gibi biraz üstlere kaçtı ama neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözümüz yeşil oldu. Baya baya da güzel oldu. Şimdi delete tuşuyla siliyorum. Eski haline geliyor. Şimdi de maviye boyayacağız gözümüzü.
Aynı işlemleri tekrardan yapacağım. Renk filtresini seçiyorum. Buradan ton dolgunluğu seçiyorum. Ardından tondan mavi rengi buluyorum. Şu renk iyi. Dolgunluğu biraz açalım ki iyi mavi gözüksün, güzel gözüksün. Evet, burayı kapatıyorum. Burada da işimiz bitti arkadaşlar. Ardından tekrar küçük pencere, beyaz pencereye iki çift tıkladığımda böyle bir pencere gene gelecek. Buradan gene aynı işlemi en alttaki İngilizce kullananlar invite, Türkçe kullananlar ters çevir butonuna tıklayacaklar. Burada da işimiz kalmadı. Burayı tekrardan kapatıyoruz. Ve boya fırçamızı tekrardan alıyoruz. Renk gene beyaz üstü olacak, siyah altta olacak. Şu gördüğünüz buton ile de, ok butonu ile de renkleri değiştirebilirsiniz. Beyaz üstü olacak her zaman. Ve şuradan da bu fırçanın boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şu boyut şöyle 54 yeterli benim için. <coughs> Sertlik sıfırda. Fırça ilk baştaki olacak, yumuşak olacak. Boyamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle boyuyorum. Uçlarını da boyayalım ki güzel gözüksün. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, gözümüz şimdi de mavi renk oldu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz, size yardımcı olabildiysem videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca beni takip etmek için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.